Jelibon seçiyoruz. Dedik ki bu sefer jelibonları birlikte seçelim. Sonra oynayalım.
Bundan alalım.
Ay evet, bu çok lezzetli. Tamam. Ben buradan başka beğenmedim. Evet, buraya geldik. Şimdi alalım. Şunlara bakın. Korkunç ve iğrenç ama alıyoruz. Çok lezzetli. En sevdiğim jelibonlar. Kızların güzelliğine bakar mısın?
Geldik. Jelibonlarımızı dizdik.
Gözünü kapat, önce ben seçiyorum.
Tamam.
O kadar çok şekil var ki. Taş kağıt makas. Ben küçüklerden başlayayım.
Ben de mi? Ben de küçükten başlıyorum.
Kıpırdatma.
Hı. Ben küçük seçmeyeceğim, büyük seçeceğim.
Dondurmayı seçiyorum.
Hmm. Hı.
Ben bunu yemeye kıyamam ki. Bu ne tatlılık. Bunu seçtim.
Yıldız seçiyorum. Risk aldım.
<laughs> Şaka şaka. No.
Bir şey mi? Aşırı heyecanlı. Timsah seçiyorum.
Ama hangi timsah?
Yaşasın. <laughs> Şaka yapıyorsun.
Yemin ederim.
Ya o bunu seçecektim ya.
Bu oyunun en iyisi ben miyim acaba?
Neyse. Sanırım sensin.